Bu toz duman arasında adaylar da yerel seçim için harıl harıl çalışıyor. Üçüncü kez İstanbul'u yönetmeye talip olan AK Parti adayı Kadir Topbaş bugün Sancaktepe'de seçmeniyle buluştu. Ama aklında Kadıköy vardı. CHP'nin ilçe için iddialı söylemlerini sesini yükselterek yanıt verdi. Sen nereden Cumhuriyet'in bekçisi oluyorsun? Ben şehit torunuyum dedi.
Misafirlerimizi aşağıdaki kendilerine ayrılan yerlere
Cumhuriyetin bekçisiyiz diyorlar. İşe bak ya, ben şehit torunuyum. Sen nereden Cumhuriyetin bekçisi oluyorsun ya?
Topbaş sesini yükseltti. Seçim çalışması için Sancaktepe'deydi, sözü Kadıköy'e getirdi.
Gelin Kadıköy'le Sancaktepe'yi mukayese edin. Kadıköy durağan bir durumda. Frene basmış duruyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş eleştirinin dozunu yükseltti.
Kimseye kaptırmayız diyor. Cumhuriyetin bekçisiyiz diyorlar. İşe bak ya, ben şehit torunuyum. Sen nereden Cumhuriyetin bekçisi oluyorsun ya? Ailenden kaç kişi cepheye gitti söyle bakayım sülalende. Cumhuriyetin bekçisiyiz deyip korku ve evhamla bir siyaset algısı oluşturuyorlar toplumda.
Üçüncü kez İstanbul'a talip olan Topbaş konuşmasının devamındaysa Sancaktepe'lilere metro müjdesi verdi.
Birkaç hat metro geliyor Sancaktepe'ye, metro.
Topbaş törende çocuklarla da yakından ilgilendi.
misafirlerimizi aşağıdaki.